İzmit'te meydana geldi olay. Sokak üzerindeki parkın altında bulunan açık alanda iki şahıs alkol aldı. Alkol aldıktan sonra sokağa doğru inen iki şahıs, otomobilini yıkamakta olan bir vatandaşın aracına tekme atıp camlarını paramparça etti. Yaşanan arbedenin ardından evine kaçan vatandaşın kapısına dayanan şahıslar, sokağın daha da aşağısına inmeye devam etti. Bir kadını saçından tutup yere yatırdıkları iddia edilen şahıslar iki kişiyi de bıçakla yaraladı. Biri darp, ikisi bıçaklı yaralamadan kaynaklanan üç kişi hastanelere kaldırıldı. Yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Terör estiren iki alkollü şahıs ise sonra polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı.
İşte ne oluyor falan derken çocuğu burada sıkıştırıyorlar. İşte kafasına bir bıçak dayıyor. Ondan sonra ayağına vuruyor. Oraya sıkıştırıyorlar. Oradan da eve kaçıyor. Kapıları kilitlemese evin kapılarına da dayanıyorlar. E ondan sonra iniyorlar mahalle. Mahallede iki kişiyi bıçaklıyorlar. Bir ablayı yere yatırıyorlar. Oradan ana caddeye iniyorlar. Orada da olay çıkartıyorlar. Yani bu şahıs olarak değil, yukarıdan aşağı kim gelirse racon kesmişler. Park yerimiz var bizim. Asıl sorun burada park yerinde. Bu park yeri yer kapatılsın ya devamlı takip edilsin. Ben geçen gittim. Yani oralara yuva yapmışlar böyle şey gibi aynı. Burası çok tehlikeli.